Punch Club 2'ye bir hafta ara vermiştik ama aynı hızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lil Bobo ile hilekarlarla ilgili sorun hakkında konuşmamız gerektiğini söylemişti. Hemen konuşmaya gidelim bakalım. Lil Bobo merhaba. Barry amcanın senin baban olduğunu bilmiyordum ben. Bana yardımcı olabilir misin? Onları bulduğunda zavallı adamları öyle bir pataklayacak ki hayatının son birkaç yılını unutacaklar mı? Evet öyle ve ben de yardım edeceğim ona. Ben de tam olarak onun aradığı şey var. Neymiş? Hemen hemen destek ol bana. Ama aynı zamanda bana yardımcı olabileceğiniz bir sorunum var. Peki sen de söyle, sana da yardım ederim. Babam hakkında. Onun için endişeleniyorum. Aa, ne oldu babana ya? Babanda bir şey yok ki. Hayır, sorun şu ki her akşam bir yere gidiyor. Gizemli davranıyor ve bana hiçbir şey söylemiyor. Tamam, birazcık dedektiflik yaparım, onu takip ederim. Olur yani. Ben sana yardım edersem sen de bana cihazı vereceksin sanırım. Doğru mu anlıyorum? Doğru anlıyorum. Tamamdır. Bobo'nun nereye gittiğini öğrenin. Babası olarak bundan bahsediyor. Barry amca da oğlu olarak Lil Bobo'dan bahsediyor. Ben anlamadım yani şimdi bunlardan. Neyse, Bobo'nun nereye gittiğini öğrenecekmişiz. Hemen şöyle Bobo'nun yanına gidiyorum bakalım. Aa, harbiden Bobo bir yere gidiyor lan. Takip ediyoruz onu. Nereye gidiyor bu? Spor salonunun yanından geçti bak. Arkasına dönüp baksa beni görecek lan. Bu kadar yakından takip etme. Lan Henry'nin evine geldi dolaştı dolaştı. Henry, siz ne yapıyorsunuz lan? Biz kimiz mi? Ne oluyor? Birbirinizle savaşın mı? Siz içeride ne yapıyorsunuz? Aa, düşündüğüm şey yapmıyorlar sanırım. Film izliyorlar sadece. <laughs> Ama öyle bir sahne yapmışsınız ki var ya, başka şey düşündüm ya. Ya Henry, beni çok korkuttunuz ya. Harbiden çok korkuttunuz. Tamam, ben de sizinle beraber film izlemek istiyorum. Haydi beni de alın. Henry, izlemeye geri dönebilir miyiz? Bobo rahatsız oldu, izlemek istiyor. Yarın bir sürü kriminal işim var. İzlesinler bakalım. Beni aralarına almadılar. Sadece film izliyorlar ya. Endişelenecek bir şey yok. Anime izliyorlar bu arada. <laughs> Japon çizgi filmi diyor. O zaman neden endişelenecek bir şey olmadığını söylüyorsun? Bobo'nun birlikte çalıştığı insanları bunu açıklamaya çalışın. Aa, harbiden lan, Bobo bunu hayatta açıklayamaz. Yani burada yanlış bir şey var o zaman. Tamam, şöyle yapacağız. Bobo'nun geceleri nereye gittiği sorulur. Bir yalan uyduracaksın, daha az korkunç bir şey. Sokak kedilerini atış talim için kullanıyor. Sümüklü böceklerle flört ediyor. Böyle şeyler mi söyleyeceğiz yalan olarak? Herhangi bir şey söyleyebilirmişim. E tamam. Yani konu bitmedi mi şu an? Neden bundan bahsediyorsun ki? Yemin et diyor. <laughs> Yemin ederim tamam, bundan sonra film izlediklerini kimseye söylemeyeceğim. Peki benim cihazımı bir verebilir misin artık? Senin işini çözdüm gördüğün üzere. Tım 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 tım. Lan nereye götürüyoruz bu malları? Aha, bir tane daha kız var. Aa, çarpıştık. Lan hayatımızın aşkı mı yoksa? Tam filmlerdeki gibi he. Türk dizilerindeki gibi hatta. Bak elektriklenme de geldi. Ben de özür dilerim sayın bayan. Benim hatamdı. Adını bile sormadık ya. Sayın bayan diye hitap ettim. Kahretsin. Evet evet, şimdi aklına geliyor. <laughs> Ulan benim bile daha önceden aklıma geldi. Kız nereye gitti peki? Aha lan, bunlar gece kulübündeki adam değiller mi? Ana, kızı kaçırdılar lan. Ya dur oğlum, zaten bu cihazları götürmek zorundayız. Heh tamam neyse. Buraya gelirken bir kızla tanıştım. Kız 10 numara bir kızdı ama adını bile sormadım biliyor musun? Lan Barry amca şu hareketleri yapma lütfen. <laughs> Saçma sapan hareketler yapıyor ya. Her dakika Barry amcaya daha çok benziyorsun evlat. Barry amca sen de mi çapkınsın yoksa böyle? Benim gibi. Benim olmayan çapkınlığım gibi. Daha adını bile soramıyorum yani. Aa evet, bu arada kızı şey yaptılar. Kaçırdılar yani. Onu söylemeyi unuttum sana. Hayır, polisler değil. Kasklı birkaç adam. Ne? O zaman onu unutmalısın. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ben hiçbir şeyden dönmedim yani. Onları da pataklamaya giderim. Oğlum o adamların kim olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum. Bilsem ne olur? Onlar benim babamın kim olduğunu biliyor mu? Bir çeşit federaller evlat. Aa, bayağı şeymiş aslında, sıkıntılı. Kız ne iş yapıyor peki ya? Aynı benim taşıdığım kutudan taşıyordu sadece. Şimdi antrenmanına geri dön şampiyon. Getirdiğin tüm ıvır zıvırlarını yapacağımı karar vereceğim. Tamam, sen onu kontrol et. Aa, kim geliyor içeri? Birisini içeri davet etti. Aa hayır. Ses makineden geldi herhalde. Cihazdan geldi. Sinyaliniz kesiliyor. Lütfen tekrarlayın. Ya Beri amca ben yapmıyorum. Ben neden böyle saçma sapan sesler çıkarayım ya? Bunu çözmem gerek. Kendi başıma. Özel bir yerde. Mike bana yardımcı ol Mike. Aa hayır, benim cihaza bağlanmış. Bu kanalda kim var? Juliet de nerede? Lan biz şeyleri mi karıştırdık? Kutuları karıştırdık. Ana. Ona ne yaptın diyor. Ben bir şey yapmadım. Kaçırdılar senin kızı. Kiminle konuşuyorum o zaman? Asıl sen kimsin? Beni arayan sensin. Bir şekilde kimsenin bilmediği yüksek derecede şifrelenmiş bir kanala katıldınız. Ya kız dokundu ya, ondan dolayı oldu ya. Ne? Bu nasıl mümkün olabilir? Oldu işte, ben de bilmiyorum ama oldu. Federaller bu kızı neden tutukladı? Bana bunu söyler misiniz? Ben merak ediyorum. Bu kız kim? Ve sen kimsin? Hiçbir şey söylemeden suratımı kapattı telefonu ya. Ve gizemli bir ses adlı bir görev aldık. Bu gizemli sesi sanırım sonrasında çözeceğiz. Ama ilk önce benim ligde ilerlemem lazım. Çünkü fazla görevimiz kalmadı. O yüzden ben antrenmanlarıma dönmek istiyorum. Bugünkü eğitimimiz harika geçti gerçekten. İkinci seviyeye kadar tamamladım. Son anlarımda şöyle konuşarak geçirmek istiyorum. Birazcık ilişkimizi arttıralım. 100 dolar da bonus aldık. Harika. Polis görevinde başladı. İlişkim şu an çok güzel. O yüzden direkt olarak evrak işlerini tamamlamaya çalışacağım. Şu aşamaya gelirsem çok mutlu olurum. Bakalım gelebiliyor muyum? Evet geldim. Burayı tamamladım. Hatta bir kere de tamamlamaya çalışırsam belki şuraya bile gelebilirim ama yıldızım çok düşüyor. O yüzden zaten işim de bitmek üzere. Burada sosyalleşmemi yükseltiyorum. Diğer denemelerimde artık buraya kadar geleceğim. 380 dolar artı 100 dolar bonus aldım. Mükemmel. Hey memur bey. Aa efendim. Görevimi çağırıyor. Tamamdır, ben şimdi oraya gideceğim. Ve gece kulübüne geldim. O adamım tam yüzümün önünde sallanıyordu. Ne konuşuyorsunuz ya, ne sallanıyordu? Tanrı yardımcımız olsun. Ben de gördüm. Her yerdeydi. Bak hala tüylerim diken diken. Girelim bakalım yukarıya, kim var burada? Lan gene mi bu var ya? Çok cesur yürek. Bu sıradaki ligde kapışacağımız kişiye zaten bunu bir kere dövmüştüm ve burada bir kere daha dövmek benim için iyi olacaktır. Gene gelmiş buraya sarhoş sarhoş olay çıkartmaya çalışıyor. Dur orada seni suçlu pislik. Kanun durmanı emrediyor. Memur bey, bu adam tüm bu tanıkların önünde eğlenceyi vahşice öldürdü. Polisi kim aradı? Polisi arayan müdür müydü buranın müdürü? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu sarhoş adam tüm müşterilerimizi korkutup kaçırıyor. Eteğini giyerek bar taburesine tırmandı ve tüm odaya eteğini gösterdi. Toplar, duvarlar değil. Toplar her yerde. Tamam anladım ben olayın ne olduğunu anladım. Gel bakalım. Polis olarak bunu bir kez daha tokatlayalım. Çok cesur yüreği daha öncesinde işkenceci sınıfıyla yenmişim. Düşmanı tüketmeye odaklanan dövüş stili diyor. Ve bu dövüş stilinde çok fazla enerji geri kazanmama rağmen onun enerjisini hiçbir şekilde yenilemesini engelliyorum. Ondan sonrasında şu an benim enerjim full. O yüzden direkt olarak saldıracağız. Süpermen yumruğu, ağır aparkat. Ama şu an benim tonusum az olduğu için ağır aparkat vurmayalım. Sadece Süpermen yumruğu vuralım. Çeviklik tonusum çok fazla olduğu için bir tane çeviklik sınıfından kafayı spin tekme. Bu da 16 vuruyor. Bunu alıyorum. Sonrasında alçak tekme vuruyorum. Dövüşe girelim bakalım. İlk roundda neler olacak? Hemen şöyle ayağına vurarak başladık. Sağlam yumruklar vuruyorum. 30 hasar vurdum. O da bana fazla vuruyor. Blok yapmam lazımdı ama yapamadım. Burada birazcık enerjimi Doğru kullanarak dövüşmem lazım. Zaten artık bundan sonra rakibim enerji yenileyemeyecek. Her türlü ben kazanırım. O yüzden normal bir kürek kancası. Bir tane de alçak tekme seçiyorum. Onun dışında da burada saldırı yok diyeceğim ve dövüşmeye devam edebilirim. Ben burada hem enerji yenileyerekten hem de şöyle yavaş yavaş vuraraktan hasarları vurmaya devam ediyorum. Enerjim bitmek üzere ama rakibim bana fazla vuramaz diye tahmin ediyorum ama enerjim bitiyor. Round bitti. Sorun değil. 35 enerji yenileyeceğim. Rakibim de 35 enerji yenileyecek. Ben burada çift nefes almaya gitmek istiyorum. Bir enerji daha fazla yenileyim. 76 canım var. 56 canı var. Bakalım neler olacak. Bir tane daha vurup bekleyeceğim ama şu an rakibim enerji harcıyor çok felaket bir şekilde. Sadece tulların içinde enerji yenileyebiliyor. Onun dışında enerji yenileyemiyor. 52 enerjisi var. Artık benim saldırmam lazım. Süpermen yumruğunu tekrar alıyorum. Kafaya spin tekme alıyorum ve alçak tekme alıyorum. Bakalım neler olacak. 94 enerjim var. 38 canım var. Umarım fazla bir şekilde hızlı hızlı vurup kazanabilirim. Rakibim ilk bana vurdu. Tekrar kendisi vurmaya devam ediyor. Umarım bir tane daha vuramaz derken ben başladım vurmaya. Ve son bir hamle daha yapabilir miyim? Evet. Ucu ucuna da olsa çok cesur yüreği yenmeye başardım. Neredeyse yine alem yapacaktım. Eve gitsem iyi olacak. Sana eğlenmek yok kardeşim. Bay bay. Teşekkürler memur bey. Rica ederim. Sorun çözüldüyse ben teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Haydi bakalım. Artık iş arkadaşlarınıza anlatacak bir hikayeniz var. <laughs> Doğru söylüyorsun. Bu onlarla konuşmayı kolaylaştıracaktır. Tamam, daha fazla puan kazanabilirim demek oluyor bu. Sevdim bunu. Hey antrenör. Kaseti izledin mi? Bekarla Veda Partimin olduğu kasete. Sadece başka bir aksiyon filmi vardı. Yani sen bana şu diğer kaseti de verebilir misin? İşte size başka bir kaset. Bunu da kontrol edebilirsiniz. O gece olan birkaç şey daha hatırladım. Mike söyle bana, anlat ya. Ben seni dinlemek istiyorum. Tabi tabi. Apo'nun dükkana gitmeden önce arkadaşlarımızdan biri olan Ivan'la tanıştık. Lan Ivan'ı ben de tanıyorum ya. Yani ilk oyunda Ivan vardı. Rus şeydi, Rus dövüşçüydü. Bir yerden bir ayı getirmişti. <laughs> Onun ayısı vardı. Evet. Ayısını dövüyorduk biz ilk oyunda. Evet. O şey büyük ve Rus şapkası takıyordu. Ve bir palaska taşıyordu. Ve sırayla ayıyla dövüştük. Sana söyleyeyim evlat, o ayı iyiydi. Belki o kaset ayrıntıları anlatabilir. Tamamdır, kaseti deneyeceğiz. Şimdi hemen Henry'nin yanına gidiyorum. Henry ile beraber şu kaseti izleyelim bakalım. Henry, sana yeni bir kaset daha getirdim. Mike'dan geldi bu. Tamam mı? Hadi gel izleyelim. Komutan adlı bir film çıktı bu da ya. Özel bir birliğin eski komutanı kızıyla birlikte mutlu bir taşra hayatı yaşamaktadır. Ta ki bir gün kızı kaçırılana kadar. Bir yerde, bir şekilde birileri bunun bedelini ödeyecek. Evet, Commander bu. Biraz daha stres diyor. Kum torbasıyla yapılan antrenmanın etkinliğini arttırıyormuş. Öğrencilerle teknik çalışmaktan daha fazla mutluluk alıyormuşum. Ben bunu alacağım. Sonrasında bunu alacağım. Kum torbasıyla antrenman daha iyi olur. Şunu sonradan açarız. Envanterimde ek bir yuvaya o kadar gerek yok. Dövüş günüm geldiğinde de çok cesur yüreği bir kez daha bu şekilde yeniyorum. Aynı taktiklerle oynadım tamamen. Bayağı bir GP puanı kazandım gördüğünüz gibi. Ama tabii ki benden üst sırada olduğu için çok fazla para vermiş oldum. Vay canına. Ne sağ kroşeydi ama. Sen Undertaker değilsin evlat. <laughs> Öyle olduğumu söylemedim ki zaten. Sen The Overtaker gibisin. O ne lan? <laughs> Uber Taker'ım, anladın mı? Anladım anladım. Sen beni bu yolculukta taşıyan kişisin, anladım. Mükemmel kelime oyunu yapıyorsun gerçekten. Benim için yapabileceğin küçük bir iyilik var. Gene mi? Gene ne istiyorsun?
Ya şu hareketi yapma ne olursun ya. Bir ara izleyebileceğim iyi bir dedektif hikayesi bulmayı umuyorum. Kaset mi istiyorsun benden? Eski bir film. Abi ben nereden bulayım bunu ya? Tamam bakacağım, sağa sola bakarım. Ne diyeyim ki? Henry'de kaset var mı ya? Henry'de kaset varsa biz kendimiz izleriz abi. Neden Barry amcaya gidiyoruz? Bizimkiler yoga izliyor lan, ne yapıyorsunuz? Allah, izledikleri şeye bak. <clears throat> Alo beyler. Benimle birlikte söyleyin. 1 2 1 2. Yakışıyor mu size ya? Bak hemen durdurdular. Artık anime izlemiyor musunuz ya? Hayırdır? Anime çarşamba günleri. Bugün salı. Bugün ne günü o zaman? Egzersiz günü mü? Ha, fitness günüymüş. Bu arada videodaki Rat mıydı? Rat diye bir kişi vardı. Benimle şey yapmak istiyordu. Egzersiz yapmak istiyordu ama gelmedi o kadın. Rat kim? Tamam, konuyu değiştirelim abi. Sizin koleksiyonunuzda hiç dedektif hikayesi var mı? Tabii ki. Tamam, bana verebilir misiniz? Barry amcaya götürmem lazım ya. Raftaymış, al diyor ve sonra bana geri getir diyor. Beraber izleyelim ya. Ne olur beraber izleyelim. Sonunda biraz dinlenmek ve rahatlamak için fişi çekebiliyorum. Tüh ya, beraber izleyemiyoruz. Bu aralar para kazanmaya ihtiyacım yok. Sadece buralarda antrenman yapıyorum. Artık kendimi güçlendirmem lazım. Tonuslarımı yenilemem lazım bir de. Sıradaki dövüş olarak da Priz'i seçmek istiyorum. Priz benden üst sırada olan bir kadın. Priz'in çevikliği çok yüksek. Dayanıklılığı ve gücü o kadar yüksek değil. Ayrıca Kaplan Okulu'ndan dövüşüyor. Bu kişiye karşı kesinlikle sonmadan gitmeliyim diyorum ben. Dövüşümüz geldiğinde bu rakibi bir kez daha analiz edeceğiz. Ben hemen burada meydan okuyorum. 183 parayı ödüyorum. Dövüş günümüz gelene kadar burada çalışmalara devam edeceğim. Dövüş saatimiz çok yakınlaşmaya başladı. Ben buradan Grisha'ya geldim. Özverini alacağım. Bu bize savaş transı güçlendirmesi verecek. Ve şu anda dövüşüme girebilirim bakalım. Rakibimizden aşırı derecede üstün olduğumuzu söylemiştim. Rakibim her turun başında birazcık sağlık yenileyen bir rakip. Rakibimizin sıyrılması başarısız olduğunda enerji geri kazanıyor. Kaçma şansını arttırıyor. Savunmasız hasarı da arttırıyor. Şimdi şöyle yapmamız lazım. Düşmanın kaçma şansını azaltmam gerekiyor. Ayrıca sarkaçı da almak istiyorum ben. Başarılı bir kaçıştan sonra geri dönme şansım oluyor. İlk önce Somba okulunu deneyeceğim ama Somba okulunu tabii ki de blok da almak istiyorum. Buradan blokları seçiyorum. 3 tane blok benim için iyi olur. Eğer blok seçmezsem ne yazık ki düşmanımız hasarını arttırıyor. Bunu engellemem lazım. Ayrıca vücuda spin tekme vuruyorum 2 tane. Tonusumuz zaten yeterli. Enerjimiz çok fazla. Bir de ardından uppercut ve yan yumruğu seçiyorum. Bakalım neler olacak ve dövüşe şu anda girebilirim. İlk roundumuz başladı. İlk ben vurarak başladım. Rakibim sıyrılıyor. Tabii ki sıyrılacağını biliyorduk ama umarım güzel hasarla vurabilirim. Fazla enerji kullanmadım. İnisiyatif puanım da hızlı gidiyor. Ama şu anda güzel darbeleri ben çıkartıyorum. Köşeye sıkıştırdım. Arda arda vurdum. Rakibim hiçbir şey yapamadı. Şu anda ilk round bitmek üzere. Ne kadar can yenilecek? Sadece 5 can yeniliyor arkadaşlar. Şu yalama yaraları sayesinde çok önemli bir şey değilmiş. Benim 92 enerjim var. Onun enerjisi çok fazla. Burada işimiz birazcık sıkıntıya düşebilir. O yüzden buradan bir tane aparkatı çıkaracağım. Buraya da bir tane atlatma koyacağım. Şuradaki yeteneğim de çalışsın diye. Ve devam ediyorum bakalım. İkinci rounddayız. Umarım rakibimi tekrardan köşeye sıkıştırabilirim. Bir tane vurmayı başardım. Geri geri gidiyor rakibim. Ben de vurabilir miyim? Enerji harcıyorum çok fazla. İki tane vurdum ve bu rakibi çok kolay bir biçimde yendim. Doğru strateji bize galibiyeti getirdi. Çok fazla GPP puanı gene aldım. Bakalım Barry amca bu sefer ne diyor? Bana verdiğin filmi izledim. Beğendin mi Barry amca? Tam bir saçmalık mı? Film mi saçmalık? Sıkıcı.
Tahmin edilebilir. Basma kalıp. Beri amca bu filmi beğenmedi. Bir dahaki sefere bana fitness videosu falan getir. <laughs> Tamam getiririm. Onun kaseti de var bende. Aa gülüyor lan, dalga geçiyor. Gerçekten istememiş. Ulan Beri amca sen de var ya mizahtan anlıyorsun ha. Henry al şu kasetini. Aa Ruth gelmiş lan buraya. Aslan Kralı izliyor Ruth. Bir de tanımadığını söylüyordu ya. Görüyor musunuz? Çocuklar lütfen durun. Aslan Kraliçeyi birlikte izleyemezsiniz. Lütfen beni de alın aranıza ya. Ben de şu filmi izlemek istiyorum. Evet Ruth da burada. Karakterimiz şu an Ruth'un burada olduğunu daha yeni öğrendi. Ruth senle spor salonunda bir egzersiz yapacaktık. Ona ne oldu ya? Gelmedin spor salonuna. Hayırdır? Burada Henry ile mi zaman geçiriyorsun? Henry az önce geldi ve fitness kurslarımdan birine kaydoldu. Oha Henry'e bak. Bu şehirde kaydolan ilk kişi o. Henry umarım en kısa sürede formuna kavuşursun kardeşim. Ne diyeyim ki ben sana. Ama Bobo neden yok burada? Bobo ne halde? Bobo neden fitness'a yazılmadı? Lan ne gülüyorsunuz Bobo'ya? Bu arada o dedektif kasetini geri getirdim. Hiç beğenmediler filmi, onu da bir söyleyeyim sana. Hemen rafa koyalım bakalım. Siz filmin tadını çıkarın. Haydi ben gidiyorum. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Bay bay. Şimdi dövüşlerimizde çok güzel puanlar kazandık. Ben puanlarımı bir kullanmak istiyorum. Bakın 1175 puanımız var. Tembel ayının yolundan da bir sınıf açalım. Sinek kapan veya parçalayıcıdan gidebilirim mesela. Hiç savunma yapmayacağım için şiddetli saldırıları tercih edeceğim. O yüzden benim direkt olarak şunu açmam lazım. Ortadakileri seçerek ilerliyorum. Diz yok edici, et pınarı. Gücüm 18 olmadığı için zırhlı anılı seçemiyorum. Gücümüzü yükseltmemiz lazım. Gücümü yükseltmenin çok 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 güzel bir tekniğini biliyorum aslında. Hemen buraya geleceğim. Kaçakçıdan güçlendirme alacağım. Ama şu anda almayalım çünkü gücümüz daha 16'da. 23'e gelmesi için 7 puan olması lazım. Birazcık da kendim antrenman yaparsam daha iyi olur. O yüzden ben en hızlı şekilde antrenmanlara başlıyorum. Aa Henry beni arıyor. Henry efendim ne oldu? Dostum annen öldü. Böyle bir haber mi verilir lan? Bir anda söylenir mi? Belki de değildir. Tam emin değilim. Ha yani korkutma insanı ya. Uzun lafın kısası anneni tribüşon istemeye gittiğimde baygın bir şekilde yatıyordu. Ulan ambulans arasana, beni niye arıyorsun? Ben de ambulans çağırdım. Heh tamam. Şimdi nerede o, hastanede mi? Sanırım hastanede. Hemen şimdi hastaneye gidelim bakalım. Annemiz gerçekten ölüyor mu ya? Nerede abi bu hastane? Aha şehir hastanesine gidelim. Anne, anne iyi misin? Doktor, anneme ne oldu? Sanırım 20 yıl kadar önce bir hunka çunkası vardı. Yoksa şu anda seninle konuşuyor olmazdım. Hunka çunka ne ya? Ne şakası abi? Anneme ne oldu bir söyler misin? Aa şu. Şu an durumu stabil. Ama mümkün olan en kısa sürede ameliyat olması gerek. Ne ameliyatı? Ne için ameliyat alıyorsunuz? Ve neden bekletiyorsunuz? O zaman hemen başlayın. Parasını ödedikten hemen sonra. Tamam veririm abi, çok param var benim. Sürekli para kazanıyorum. Gördüğünüz gibi annenizin şu anda tek kuruşluk sağlık sigortası yok. Tamam abi neyse söyle ya, fiyatı söyle. Size maliyeti yaklaşık. Şöyle şöyle yapıyor bak, el hareketlerine bak. Bak 42 bin dolar mı? O kadar param yok benim abi. 1000 dolar 500 dolar falan vereyim ya. Bize olan borcunu da unutma. Ambulans, sağlık ekibi, temiz yatak çarşafları, ayrıca soluduğu hava. Tüm bu şeylerin ödenmesi gerekiyor. Ve sayaç işliyor. Baba, baba çık ortaya baba, ben bunun altından kalkamam. 42 bin lira hastane borcumuz var.
Beri amca bize para verir mi? Neyse abi, herkesten yardım isteyeceğim. Hem çavuştan hem Mike'dan. Hadi bakalım. Parmakom da bu arada şeye benziyor ya. Lost dizisinde Dharma Interaktif diye bir şey vardı, ona benziyor sanırım. Evet, gelmiş geçmiş en kötü gün geldi. Annemiz ölecek. Ben Mike'ın evindeydim. O yüzden yani kendi evime gidiyorum ilk öncelikle. Mike, annem ölüyor. Para ver. O hasta ve ona yardım etmek için bir fıçı dolusu para ihtiyacım var. Lan bu Mike'dan yardım mı istenir abi? Adam hayalet ya. Bu bana parayı nereden bulsun? Sakinleşmeye çalış evlat. Bir yolunu bulacağız. Mike, bulabilir misin gerçekten? Kıpırdama. Düşünüyorum. Tamam, kıpırdamıyoruz. Hadi Mike. Hadi bir şeyler düşün. Tamam, şöyle yapacağız. Öğrencilerinizden şehrin her yerine el ilanları asmalarını isteyeceğiz. Sosyal medyada spam yapacağım. Spam mı? Yardım şeyleri mi oluşturmaya çalışıyorsun? Dernek gibi veya dilencilik gibi. TikTok mu indireceğiz? Büyük babaya pazarlama öğretmeye çalışma. Tamam, ben bir şey demiyorum. Ağzımı kapattım, sen söyle. İnsanların sevgisini ve saygısını kazanmak zorundasın. Zaten öyle yapıyorum. Dövüşüyorum, ligleri kazanıyorum, saygı kazanıyorum ben. Sensei olman gerekecek. Yani eğitim ustası mı olmam gerekiyor burada? Ama unutmayın, yardımımızı kabul ederseniz polis için çalışmayı unutmanız gerekecek. Polislik umurumda değil ya. Ben polislikten bu yana hiçbir kar göremedim arkadaşlar. Orası saçmalıktan başka bir şey değil de. Tamam, ben bunu kabul ediyorum. Dövüş okulundan devam. Ve unutmayın, eğer arkadaşlarınız varsa asla fakir değilsinizdir. İşte gerçek güç budur. Birlik içinde. Anladınız mı? Hadi Mike, güzel bir konuşma yap. Bana birazcık bağış yapsınlar. Bildiğiniz gibi koçumuzun başı dertte. Çalışkan insanların sırtından kendi ayaklarını silebileceklerini sanıyorlar. Aynı zamanda Mike şu an sisteme de şey yapmaya başlıyor. Bak, sisteme de bir gönderme, bir giydirme yapıyor. Özür dilerim. Sanırım kendimi biraz fazla kaptırdım. <laughs> Evet, sisteme fazla sövmeye başladım çünkü. Son birkaç gündür şehrin dört bir yanına el ilanlarına asarak destek istiyoruz. Şimdiye kadar toplamayı başardık. İhtiyacımız olan miktarın yaklaşık yarısı. Aa, birazcık daha lazım Mike. Birazcık daha bir şeyler yapalım. Haydi haydi, ha gayret. Bunu çocuklarla konuştum. Ve geri kalanını kendimiz kırmaya karar verdik. Yani annenin ameliyatı ödendi. Harbi mi lan? Ana lan, direkt ödedi Mike. Adamsın. Adamsın Mike. Söyleyecek sözüm yok çocuklar. Teşekkür ederim. Ve size ömür boyu borçluyum. Hayır koç. Artık sensei. Aha, oldum mu lan? Tamam, sensei oldum. Arigato. <laughs> Selam vermeyi de öğrenmişim. Arigato. Hadi bakalım, dağılın evlerinize. Sonraki derste görüşürüz. Ne diyeceğimi bilemiyorum Mike. Bir şey söylemene gerek yok evlat. Aslında sana bir şey söylemek istiyorum. Ne söyleyeceksin? Kaset buldun mu? Kaset getir bana ya. Böyle bir sahne gördüğümde aklıma ne geliyor biliyor musun? Bilmiyorum. Beni ve büyük babanı senin yaşında burada kalırken görüyorum. Adaletten falan bahsediyoruz. Punch Club'ı düşünüyorum. Aha, sonunda bana Punch Club'ın ne olduğunu söyleyebilir misin? Evet, artık şunu bir söyle ya. O madalyonu falan anlat şu çocuğa. Bu en karanlık zamanlarda bile kötülüğün kıçını tekmelemeye hazır bir grup insan olduğu anlamına geliyor. Baban tıpkı ondan önceki deden gibi her zaman bunu savundu. Babam bu yüzden mi süper kahraman oldu? Şimdi senin sıran evlat.
Ve seninle gurur duyuyorum. Bekle, bunlar çay mı? Lan çay ne alaka şimdi çocuk ya? Ha ya, gözyaşları tears demek ki İngilizce'de. Saçma sapan bir çeviri yapmışlar gene. Tamamdır, şimdi hastaneye gidebilirim. Haydi. Anne iyileştin mi? Şey bilirsin çok kötü değil. Tamam yani çok kötü değil, çok da iyi değil demek istiyor. Özellikle de cuma gecesi. Birkaç biradan sonra. Bira mı içirdiniz kadına, hasta kadına? Oğlum annemden bahsediyorum ya. Sen ne konuşuyorsun burada gene saçma sapan? Tamamen farklı bir kadın. Lanet ameliyatı yaptın mı yapmadın mı bak. Geveliyorsun lafları. Bak anesteziden çıkıyor. Anne, anne iyi misin? Zar zor konuşuyor ya. Şu an bir şeyler söylüyor ama anlamıyorum. Gerçekten birlikte miyiz? Benim için hiç vaktin yok. Anne ya sen ya hayır ya. Oh teşekkür ederim. Çok güzeller. Bu benden mi bahsediyor? Hiç evde kalmadığım için. Roy yapma. Roy ilk oyundaki Roy değil mi lan? Travma geçiriyor herhalde. Gerçekten birlikte miyiz? Annenin kafatasının içinde elma büyüklüğünde bir şey vardı. Oğlum çipini niye çıkardınız annemin? Bir GPP çipine benziyor. Ama eski Yunan'da ya da başka bir yerde yaptıkları gibi. Eski Yunan mı? Nasıl eski Yunan? Eski Yunan'la annemin ne alakası olabilir? Bunu bilmemi nasıl beklersin? Doktor sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya. Ama şunu söylemeliyim ki bunu birinin kafasına yerleştirmek inanılmaz derecede tehlikeli. Peki ben bunu ne yapacağım? Bunu araştıracak birileri vardır illaki. Bizim bilim adamına gidelim. Deli bilim adamı vardı ya. Hizmetlerimizi kullandığınız için teşekkür ederiz falan filan. Oğlum bu ne biçim doktor ya? Vuracağım şimdi doktorun ağzına bir tane. Aa geldi lan annemiz. Ulan gene yatıyor. Aynı şekilde yatıyor bir de. Anne iyi misin? Nasıl gidiyor hayat? Şimdi iyiyim. Merak etme. Anne seni tekrar mutlu görmek beni çok mutlu etti. Şu haline bak tatlım. Ne kadar da büyümüşsün. Annemiz beni korkutuyor bu cümleleriyle ama en azından konuşuyor. Bir şeyler söylüyor yani kadın. Babamla tanıştığımda kardeşim Roy'un arkadaşıydı. İkisi de dövüşçüydü ama çoğunlukla çimenlerde oturup bira içerlerdi. Evet ilk oyundan bahsediyor gene. Roy'la çok zaman geçirirdim ben. Evin önünde şey yapardık falan filan. Son 16 yıldır kendimi pek iyi hissetmiyorum. 16 yıldır. Belki de o kafasındaki çipten dolayı hissetmiyordu. Ama şimdi her şeyi açıkça görüyorum. Baban gibi bir adam sevdiği kadını asla terk edemez. Peki babam nereye gitti yani? Nasıl oldu bu olay? Ama bir şekilde biliyorum. O ölmedi. Henüz ölmedi. Anne merak etme. Ona yardım edeceğim. Elimden geleni yapacağım. Bir yolunu bulacağım. Sana söz veriyorum. Bunun için çalışıyorum. Ama sen şu an birazcık dinlenmelisin, tamam mı? Sen birazcık dinlen, istirahat et. Ben bunu halletmeye çalışacağım. Bu çipi araştırmak için hızlı bir şekilde rüya laboratuvarına gidiyorum. Bilim adamı Emmit vardı. Hemen Emmi ile konuşalım bakalım. Bir göz atalım. Lanet olsun. Ne oldu? Hayır. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden mi lanet olsun diyorsun? Öyle mi yaptım? Evet öyle yaptım. Emin misin? Eminim ya. Lafı uzatma, söyle hadi. Bacağıma kramp girdi. Lan uydurma. Doğru söyle. Hadi ama. Neden yaşlı bir adamla uğraşıyorsun? Ya çünkü yalan söylüyorsun Emmit. Hiçbir şey bilmediğimi söyledim. Git başımdan. Doktorumu görmem lazım. İnanılır gibi değil ya. Emmit bize hiçbir şey söylemiyor. Onu başka kime sorabilirim bilmiyorum ama yapacak bir şeyim yok. Ben antrenmanlara devam edeceğim birazcık daha. Zaman geçireceğim. Aa, Mike arıyor. Artık bir sensei olduğunuza göre farklı bir yaklaşım benimseyeceksiniz. Ne olacak Mike? Ne yapacağız?
Bu da demek oluyor ki artık yan işler yok. Sadece ana işiniz var. Tamam, polisliği bıraktım. Yani birkaç günde bir egzersiz yapmaya hazır olun. Anladınız mı? Anladım anladım. Spor salonunu büyütebiliyorum. Yeni ekipmanlar gelmiş buraya. Bunlardan almamız lazım. Örneğin paralel barlar var. Hemen bunu alıyorum. Çünkü daha fazla öğrencimiz olacak ileride. Lastik ve çekiç var. Bunu da alıyorum. Şunu da daha sonrasında alırız. Birazcık para bulmam lazım. Para bulduktan sonra onu da hallederim. Mike adında bir suç unsuruyla ilişkiniz olduğunu duyduk. Artık hiçbir şekilde yan işim yok dedi ya, buralarda çalışamıyorum. Sabah olunca hemen spor salonuna geldim. Şurada birazcık daha antrenmanlara gireyim. Gücümüzü yükseltmemiz lazım. Unutmuyorum. Hemen şurada yuvarlanan taşlar antrenmanına girdim bakalım. Gücümüzü 19'a kadar çıkartmak için uğraşacağım. Evet, 18 olduk. Yeni teknoloji mevcut diyor. Hemen teknolojiye gidelim. Zırhlı alanı seçebiliyorum tabii ki. Kancayı seçmek için de 20 olması gerekiyor. Bunu yapmak için hemen ben buradan köprü altına geliyorum. Büyük güç arttırıcısını alıyorum ve çok hızlı bir biçimde bunu kullandıktan sonra gücüm 21'e çıkıyor. İstediğim şeylerden birisi kesinlikle bu ve yeni teknoloji mevcut dedi. Kancayı alıyorum. Berserker'a gidebilirim aslında. Gücüm şu anda 21'de. Berserker'ı yapabilmem için 22'ye çıkmam lazım. Acaba bir tane daha alırsam sorun olur mu diye merak ediyorum. Orta güçlü güçlendirici var. 40 dolar da buna vereceğim, bakalım ne oluyor. Hemen bunu da kullandım. 23 oldu. Şu anda eğitim etkinliğimiz çok azaldı. %75 azalmış durumda. Zehirlendim çünkü. Ama olsun, sorun değil. Ben burada hemen Berserker sınıfını da bu şekilde açıyorum. Daha fazla bir şey almama gerek yok. Bir de burada son olarak şifalı çay içiyorum. Ve artık dövüşe girmeye hazırım. Rakibimiz Kumar. 298 canım var. Onun 289 canı var. Enerjimiz de bu şekilde. Onun enerjisi bu şekilde. Bu rakibimize karşı tabii ki de Berserker sınıfından gideceğiz. Kaçınmak için hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü kaçınmak için hiçbir şey yapmadığım zaman hasarım bir azalıyor. Vücuda spin tekmeyi alıyorum. Kancayı alıyorum. Yakın overhand alıyorum. Düşmanın kaçma şansı azalıyor bunda. Ve burada bir tane de diz yok edici alıyorum. Değiştirici olarak da tabii ki de düşmanın kaçma şansını azaltan feint'i seçiyorum. Blok yapmaz veya kaçmazsam alınan hasarı azaltan zırhlı alanı alıyorum tabii ki de. Saldırılarım %20 daha fazla hasar veriyor ama %20 daha fazla enerji tüketiyor. Bu benim için sorun olabilir. Bunu nasıl halledeceğiz bakacağım. Kaçınmaya çalışmadığınız hasarlar 3 enerji yeniler diyor. Harika. Sürekli olarak enerji yeniliyor halde olacağım. Sağlığım %25'in altına düşerse hasarım %25 artıyor. Öfkeleniyoruz, çıldırıyoruz. Rakibin 4 inisiyatif puanı var. Fazla bir şey yapamayacak ve bence ben bu dövüşü kazanırım. Tunus puanlarım da yeterli. Dövüşüyorum bakalım. İlk ben vurdum. Harika vuruyorum. Şimdiden 127 hatta 150, 173 hasar çıkardım. Bu kadar fazla vurduğumu hiç daha öncesinde görmemiştim. İnanılmaz fazla vuruyorum ve ilk roundda rakibimi yendim. Böyle bir taktik yok. Böyle bir strateji yok. Asla bu kadar hızlı kazanacağımı düşünmüyordum. Sıradaki rakibime geliyorum. Sıradaki rakibim Harold olacak. Harold'a baktığımız zaman Harold sürekli blok yapan bir rakip. Ayrıca işkenceci. İşkenceci sınıfının ne kadar iyi olduğunu zaten daha öncesinde görmüştüm ama ben bu sınıfı çok kolay bir şekilde Somba'da yenerim diye düşünüyorum. Burada akrep var örneğin. Blokları aşmak için Düşmanı yormaya çalışan bir ideal dövüş stili diyor. Ben bunu açmak istiyorum. Belki ileride akrepten de gideriz. Hemen bunları da alıyorum. Rakibin blok şansını azaltıyor. Hemen bunu da seçtim bakalım. Daha fazla ileriye gidemiyorum. Burada dövüş saatim geldi. Harold'ın 217, benim 280 canım var. Ben kesinlikle üstün olarak gözüküyorum ve şu anda benim için Berserker sınıfı en iyi sınıf. Bakın kaplumbağa standı var. Rakibim çok fazla blok yapacak. Biliyorum. Ayrıca blok şansını sürekli olarak arttırıyor. Düşmanın bloklarını delme şansını arttıracağım sadece. Zayıf nokta var. Rakibin blok şansını %15 azaltır diyor. Bunu da almak istiyorum. Ve başka bir şey seçmiyorum. Sadece bunlarla devam edeceğim. Umarım önceki rakibime vurduğum gibi çok hızlı darbelerle bu rakibi de yenebilirim. Bakalım neler oluyor. Rakibim blok yapmaya başladı. Enerjim gidiyor ve rakibin bloklarını deldiğimde harika hasarlar vuruyorum. Aynı şekilde gene vuracağım. Arda arda birkaç tane darbe yaptıktan sonra illaki bloklarını delerim. Ama şu an enerjim bitiyor. İlk turum bitti. Maalesef. <laughs> Şu an 13 enerjim kaldı. Burada 47 canı var rakibimin ama enerji yenilemediğim için sıkıntı. Aikido'ya geçsem bile enerji yenileyemiyorum. Somba'ya geçeceğim. En azından birazcık sağlık yenileyim ama hiçbir şekilde vuruş yapmayacağım. Zırhlı alanı seçeceğim. Onun dışında diğer yeteneklerim kesinlikle önemli değil. Sonrasında burada çift nefes almayı seçmem gerekiyor. Ve burada da enerji yenileyeceğim. Savunmada yapmıyorum. Birazcık hasar yiyebilirim. Yiyeyim, önemli değil. Ne kadar enerji yenilersem benim için o önemli. Sonraki turda zaten olayı bitireceğiz. Umarım 185 hasar vurmaz rakibim. O kadar da hasar vuran bir kişi olarak gözükmüyor. Ve ikinci rounda bu şekilde girdim, bakalım neler olacak. Rakibim bana vuruyor. 27 vurdu sadece. Kendisi de enerji yeniliyor. Bence büyük hata yapıyor. Şu an 56 vurdu. Birazcık daha enerji yenilemem lazım ve tamamdır. Artık ben saldırabilirim. Berserker sınıfına geçiyorum. 158 enerjim var. Burada üst üste vuracağım darbeler rakibimi perişan edecek. Haydi bakalım 158 enerjim yetecek mi? Arda arda vurmam lazım. İki tane daha vurursam ve dövüşü kazanıyorum. Çok kolay oldu. 235 GPP daha aldım. 86 dolarım gitti. Para ödülü gelmedi bana ne yazık ki. Ama mutluluğum arttı. Yeteneklerim de artmaya devam ediyor. Aa, ne oluyor ya? Apu'nun dükkana geldim çipi göstermek için. Bak bir şeyler oluyor burada. Bir şişe holokola lütfen. Normal olanı midemi ekşitiyor. Sen kimsin ya? Merhaba kız. Beni hatırlıyor musun? Lan bu şey mi? Bizim çarpıştığımız kadın mı? Elbette seni hatırlıyorum. Evet, o kızmış. Peki bana birisi bağlandı. Sen onun hakkında biliyor musun bir şeyler? Ve seni kaçıranlar kimdi? Federaller senden ne istedi? Ondan sonra eve gittim. Yani sen burada hologram olduğuna göre sen öldün. Bu nasıl oldu? Bana bunu anlat. Bak neden bahsettiğini bilmiyorum. Lan her şeyi unutturdular mı bu kıza da? Hiç arkadaşım yok ve hiç tutuklanmadım. Ben gidiyorum ucube. Kız hiçbir şey söylemiyor ya. Ve şu anda dövüşe girmek için tamamıyla hazırım. Lig birincisiyle karşı karşıyayım. 283 enerjim var. 199 enerjisi var. Enerji üstünlüğüm kesinlikle bende. Puanlarımız birbirine çok yakın ama ben kesinlikle üstün durumdayım ama rakibimiz sağlık konusunda çok iyi. İkimiz de Berserker sınıfındayız şu anda. Rakibimizin şöyle bir oyunu var. Gelen hasarın %40'ını bana yansıtıyor. O yüzden güçlü bir rakip olabilir. Benim blok etkinliğimi azaltıyor. Ben hiçbir şekilde blok yapmayabilirim. Bu şekilde oynayabilirim. Kaçınmak veya blok yapmak istemiyorum. Çünkü bunlardan rakibim çok fazla buff alıyor bunlardan. O yüzden bunlara gitmeyeceğim. Ayrıca benim aldığım Bakarsam eksi 10 savunmasız hasar aldı diyor savaş trans sayesinde. Yani hiçbir şekilde blok yapmazsam hasarım zaten azalıyor. Turlar arasında daha fazla can yeniliyorum. Turlar arasında da 25 enerji yeniliyorum. Bu da çok iyi. Zihinsel dengede kaçma şansı veriyor ama kaçınma önemli değil. Enerji kullanımımız %10 daha az. Bu da çok iyi bir durum. Rakibim hiçbir şekilde blok yapmayacağı için penetran saldırıyı kaldırıyorum. Zayıf noktayı da kaldırmak istiyorum. Onun dışında bir şey yapmak istemiyorum. Şu anlık bu yeteneklerimle dövüşmeye gireceğim. Bakalım neler oluyor. En azından ilk roundu görelim. İlk olarak ben vuruyorum. 37 vurdum, 60 vurdum. Vurduğum hasarlardan kendime de geri dönüyor ama hiç önemli değil arkadaşlar. İnanılmaz fazla hasar vuruyorum. Hatta ilk roundda dövüşü bitirebilirim bile ve bitirdim. Lig şampiyonu, lig birincisini ilk roundda yenmeyi başardım ve sadece 84 hasar kaldı. 270 GPP puan alarak lig şampiyonu olmayı başarıyorum. Hangi dövüşçünün herkesin aklını başından aldığını biliyor musunuz? Biliyorum, benim gibi bir dövüşçü ya da babam. Başını dik tut oğlum. Ufukta yukarı şehrin ışıklarını şimdiden görebilirsiniz. Şu andan itibaren şehrin en iyi 11 dövüşçüsü aranızda duruyor. Ve yukarı şehre biletiniz. O yüzden sıkı tutun.